Merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız. Ve Yusuf hemen de başladı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın, olur mu arkadaşlar? Renkli topları bu yumurta kutularının üstüne atabilme oyunu oynayacağız. Hadi bakalım. Oley! Bir tane attı. Hadi. Yusuf Mete hızlı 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 atalım. Hop. Oo, çok güzel. İstersen sektirebilirsin anneciğim böyle böyle. At. <laughs> Ay olmadı. Tamam, sen hemen yanındaki bak. Yusuf Mete. Burada bir sürü var. Buradan hemen alıp alıp atıyorsun. Hadi bakalım. Geç. At anneciğim. Bakalım Yusuf Mete nasıl yapacak? Olmadı. Hemen at. Bir tane daha al. Hemen hemen hemen. Evet, hızlı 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 hızlı. Şuradan ah, her yeri top olacak biraz. Hadi hızlı hızlı. Oley. Bakalım ne zaman sürede doldurabileceksin Yusuf. Anneciğim ama öyle atmayalım. Bak bak şöyle.
Go.
Bak bak şöyle. Böyle top <laughs> zıplasın, olur mu? Hadi. Of, olmadı. Bak uzaktan at, biraz sektire sektire gelsin. Elinle sektiriyorsun sadece bak aşkım. At böyle zıplasın. Gördün mü nasıl zıplıyor? Heh, öyle ama biraz sert yap, tamam mı? Heh. Aferin bak oldu. <laughs> Aferin sana. Hay, hay tamam. Şimdi hızlı hızlı atalım, hemen dolduralım, olur mu anneciğim? Biraz uzaktan yap. Biraz uzaktan yap. Olur mu? Arkadaşlar bu oyun çok zevkli. Sizler de yapabilirsiniz. Hem de çok basit. Pimpon toplarıyla da oluyor bu oyun. Bizim renkli toplarımız vardı. Onlarla yaptık. Ah, biz maç oynamaya başladık. Yusuf Mete hadi. Hızlı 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 hızlı. Olmadı mı? Bak şöyle anneciğim.
Ben biliyorum.
Anneciğim bilmiyorsun gibi. Ayakla değil. Yusuf Mete bak dur orada. Bak böyle atacaksın. Hadi arka biraz ileri git, geriye git. Ay sen ayak atıyorsun. Oh! <laughs> Duvara çarptı, duvardan geri geldi arkadaşlar. Yusuf Mete çok harikasın. Öyle de yapabilirsin. Bak Yusuf hızlı at, duvardan gelsin. Hadi. Ayak vurma Yusuf. Ayak vurarak olmuyor. Anneciğim hadi elinle hızlıca at. Bak şöyle. Yusuf Mete şöyle at. Olur mu? Aferin. Ama birazcık geriden at. Hadi kurallara uy. Biraz kurallara uymuyorsun. Heh. Sen gelip üstümden <laughs> koyuyorsun ama ya.
Olmaz öyle, sen birazcık oyunda şenlik yapıyorsun. Yusuf Mete. Bak söz dinlemeyince ben üzülüyorum. Hadi Yusuf. Yusuf dedim ama. Hayır mi ben? Olmaz. Heh, vur. Ayak değil. Hızlı bir şekilde elini at. O kadar da hızlı atma canım. Anneciğim. Hadi. Hadi hadi. Kutuda var ya, kutudakileri al. Heh. Heh, böyle gördün mü? Olmadı. Bir daha yap. Hızlı bir şekilde aynen öyle yap. Çok ileriye atma. Sen geride dur biraz. Geride dur. Biraz daha geriye git. Heh, şimdi at. Ama hep ayak. <laughs> Anneciğim. O zaman ben bırakayım ya. Arkadaşlar. Yusuf Mete söze gitmiyor. Ha, gidecekmiş tamam. Biraz geriden böyle atıyorsun Yusuf. Böyle. Heh, hadi bakalım. Olmadı. Hemen hızlı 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 hızlı. Arkadaşların seni izliyor. Nasıl yaptığını çok merak ediyorlarmış. Ve bir tane attı da. Bir tane daha attı. Hadi bakalım. Atıyoruz. Olmadı. Hadi. Bak kutudakileri al. Kutudakileri al. Ah olmadı bu da. Kutudakileri hızlı hızlı. Hop bak geliyor. Ah kaçtı. Hadi at. Kırmızı. Olmadı. <laughs> Yusuf Mete ya. Hadi, evet evet evet, ne yapıyoruz? Ama maç yapmıyoruz ki. Bak ben buradan atacağım şimdi. Hop. Oldu. Gördün mü, bu şekilde bak bak buraya vuruyorum. Bak buraya vuruyorum. Hızlı gitti. Şimdi tekrar attım. Yine biraz hızlı gitti. Şimdi ah yine kaçtı ya. Ben senden önce yapacağım Yusuf. Dolduracağım senden önce. Bak bir tane daha koydum. Nasıl koydun sen? Biraz yakından atma bak ben gibi böyle at. Çok güzel oyun ya. Böyle hangi rengi en çok koymuşuz? Yusuf Mete hangi renk en çok? Hangi renk çok? Adı ne onun? Adı ne anneciğim? Kırmızı çok. Hop bir kırmızı daha gelecekti. Gelemedi. Ah yine kaçtı ya. Hadi Yusuf Mete kutudakileri atabilirsin. Ben buradan atayım. Of yine olmadı ya. Birazcık böyle özen istiyor. Ha, böyle dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Evet. Yusuf Mete dikkat ediyor musun sen? Çok yakına. <laughs> Bana mı getirdin? Teşekkür ederim ama sen nasıl alacaksın orada? Akıllı.
Hadi oturarak yapmaya başladık. Oy olmadı. Abin geldiğinde de oynayalım olur mu? Ayberk abimiz yok şu an evde. Anneannemizde. Biz de Yusuf Mete ile canımız çok sıkılıyor. Normalde abisiyle çok oyun oynadığı için canı sıkılmıyordu Yusuf'un ama bugün sıkıldı canımız. Ama Yusuf çöp, ama sen elinle koyuyorsun. Ben gibi atsana bak bak. Bak böyle at. Bak oldu bak bak. Tamam böyle at. Bak gördün mü? Ne güzel yapmaya başladık. Artık alıştık. Artık alıştık, farkında mısın? Çok güzel olmaya başladı. İlk önce biraz alışamadık topları. Nasıl atacağımızı anlayamadık arkadaşlar. Futbol tarzında oynamaya başladı Yusuf Mete. Ama şimdi alıştık. Benim gibi biraz uzaktan atar mısın Yusuf Mete? Bak böyle. Hop, ah. Ah. Gittiler. Hop. Hop olmadı. Hop hop olmadı yine ya. Çok güzel oynuyoruz. Çok kolay ve çok güzel bir oyun. Kesinlikle siz de denemelisiniz. Değil mi anneciğim?
Evet,
Eğleniyor muyuz Yusuf Mete?
evet.
Her yer konuşamadım. Her yer renkli top oldu. Bunları birlikte toplayacağız değil mi Yusuf Mete?
Evet.
Evet. Benim oğlum toplar.
Evet.
Hoppala. Hop. Yeniden oynayalım mı? Hadi topları gel bunun içine koy. Dikkatli bir şekilde de. Ay, Yusuf Mete dökülüyor. Hop. Hop. Dökülenleri de ben koyayım. Evet. Evet. Hoppala. Aferin benim oğluma. Şimdi öbürünü de koy. Üçüncü kutumuzu da koy. Aferin. Şimdi tekrar başlayacağız. Getir getir. Nereye atıyorsun öyle? Şöyle koyalım şuraya. Şimdi şuradakileri de alalım. Yusuf Mete bunları kutunun içine koyar mısın?
Evet.
Her yer renkli top oldu arkadaşlar. Her yer renkli top. Of Yusuf Mete ne oldu? Kaydın mı? Oy. Ha tamam. Yeterli bu kadar topumuz. Bunları atabiliriz. Hadi sen kutuları bir düzelt.
Basket.
Evet, basket yaptık. İşte buraya basket yapacağız, anladın mı?
Evet.
He? Şimdi Yusuf Mete anladı arkadaşlar. Başlıyorum. Aferin. Ben baskete başlıyorum. Sen de oradan başla. Bak oradakileri atabilirsin. Anneciğim bakar mısın? Bak bak. Yusuf Mete. Evet çok güzel oldu. Şuraya gel. Şu karşıya geç. Bak Yusuf Mete beni iyi izliyor musun? Bak buraya vuruyorum ilk önce. Olmasa bile. Yusuf sen. Hadi at. Allah Hop. Olmadı. Hop. Olmadı.
Ben
Hop. Hop, olmadı yine ya. Evet Yusuf Mete öğrendi. Öyle değil, böyle. Heh. Ay çok hızlı atıyoruz. Yavaş atacağız biraz. Bak böyle diyecektim. Olmadı yine. Oy attım. Ben attım. Çok hızlı atmıyoruz. Oldu. İkincisini de attım. Oy yavaş atıyoruz. Anneciğim sen niye o tarafa atmıyorsun? Ah, olmadı ya. <laughs> Yusuf Mete hadi. Bak biraz biraz hızlı. Hayır böyle değil. Sen böyle yapıyorsun. Böyle değil. Bu tarafa atıyoruz. Heh, böyle. Ha gayret. Ha gayret. Ah. Ben bir tane daha attım. Ah. Ah. Ah yine olmadı. Oley! <laughs> Çok sevindik. Hop olmadı. Hop olmadı. Oley! Bir tane daha attı Yusuf.
Ben yaptım.
Sen attın. Allah nasıl düştü ya? Aferin oğluma. At bakalım. Allah. Oy kaçtı, hızlı gittiler. Hızlı atıyoruz sanki biraz ya. Dengeyi hala. Ah birini daha düşürdün Yusuf. Gördün mü? Ah. Hızlı mı atıyoruz acaba? Yavaş atalım biraz. Dengeli atalım. Dengeli atamıyoruz. Evet bir tane daha attı Yusuf. Aferin oğluma. Nasıl da atıyor ya. Olmadı. Biraz hızlanman lazım. Ha gayret. Ha gayret. Ah. Azıcık sert vur. Of ben nasıl koydum. Oy bir tane daha koydum. Ay. Hop hop. Oley. Yusuf bir tane daha attı. Aferin oğluma. Çok güzel oldu. Aferin.
Yok attım de.
Hı hı.
Attı.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yok da.
Tam kapatmıyorum. Çok güzel oyun değil mi anneciğim?
Aa, o büyük bu.